Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene yani tabii böyle hızlı giriyoruz, artık alıştık.
Çok hızlı oldu.
<laughs> Gene sohbetli bir videoyla sizlerle beraberiz şu anda. Konuşamıyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Bayağıdır oturmuyorum.
Ya burada çektiğimiz ilk video olabilir mi bu tarz?
Eyvah.
Değil.
Evet.
Bizim bir tane küçük var.
Değil mi?
Bu video ilk böyle ben daha önce böyle bir video çekmedim ben.
Ya sana hayvan gibi prodüksiyon yaparken.
Ha evet, sizin olduğunuz ilk video.
Ben çekmedim.
Bizim...
Evet, bu başımıza gelenler formatında hiç ben burada çektiğimizi
Aa, değil mi?
Evet.
hatırlamıyorum.
Yok yok.
Islattık şu an.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Aynen.
Hayırlı olsun.
Biraz videosuna.
Güzel eksik sadece.
<laughs>
İzlenmesi bol olsun.
Evet.
Bu videomuzda bu yaşımıza kadar gelene kadar yaptığımız en büyük çılgınlıkları aslında bir konuşacağız. Benimki hazır. Ne söyleyeceğim çok belli. Videosu var.
Ben seninkini biliyorum aslında.
Taze de olay.
Gayrettepe tarafında bir parkta geçiyordu.
O daha sonra önceki bir konu.
Ha.
Ona girmeyelim burada.
Ha o değil mi? Tamam.
Senin güvendiğin bir olay var. Sen bana bırak dedin.
Var. Ya bende çok. Çılgınlık çok.
Beton biraz düşünceli. Riyaz'ın sağlam var.
Ya benim hafızam çok kötü ya.
Of.
Aslında vardır tabii çılgın.
<laughs> Bu neydi peki?
Hayatım çılgın.
Aynen. Düşün ki bende neler var. O zaman ben başlıyorum. Şimdi benimkisi Dominik uçağında geçen bir hikaye.
Oo!
Aa!
Şık.
Oğlum.
Şimdi evet, bu biraz çılgınlıktı.
Ay bu gerçek bir çılgınlık yalnız.
Şimdi bildiğiniz üzere Exxen'e ve YouTube'a kaçış çekmek için biz buradan atladık. 28-29 kişi Dominik'e gittik. Şimdi o uçak birazcık böyle bir özel bir uçaktı. Böyle Acun Medya'dan belli bir kısmı, Survivor Romanya'nın yarışmacıları ve işte biz vardık yani. Toplamda toplasan 100 kişi yoktu herhalde uçakta.
Aynen ama böyle 4.
Normal bir yolcu uçağı değildi yani.
Aynen.
Evet, büyük bir yolcu uçağıydı.
Çok büyük.
Prodüksiyon uçağı gibi bir şeydi yani.
Aslında video çekmeye, takılmaya, gezmeye gayet müsait bir ortam vardı. Şimdi biz uçağa bindik. Yaklaşık 11 saat sürecek bir yolculuktu. Bizim için çok büyük sıkıntılı bir yolculuk. Benim ilk uzun uçak yol deneyimim falan. Ben ne bekliyor biz bilmiyoruz. İşte kimisi uyku ilacı aldı, kimisi işte kendini yormaya çalıştı falan ama nafile yani. Belli bir tayfa var. Survivor Romanya ekibi. Sürekli müzik açıp içip içip eğleniyorlar.
Oğlum kara gün ya. Ben aklıma geldi sinirleniyorum oğlum ya.
Ama ben hala da yani şey...
Ama yani çalan müzikler falan, yani burada bir tınlatsam hepsi böyle direkt irkilir
Aynen.
Yani Dominik'te bir ay kaldık.
yani hani
Onların çaldıkları şarkıyı sürekli kendi aramızda söyledik.
sürekli.
Sürekli yani beynimize işlemiş şarkı.
Beynimize kazındı çünkü.
Beynimize kazındı yani.
Bir insan 11 saat nasıl aynı şarkıyla aynı tempoda eğlenir?
Bir de Romanya'nın sanki 5 tane müziği vardı, onu dönüyorlarmış gibi hani oldu bir yerden sonra. Neyse şimdi iki ekibe ayrıldık bu olay yaşanırken. Biri olsun ben yine de dayanıp uyuyacağım tayfa, Riyaz gibi. Mesela Riyaz harbiden direndi buna, dedi ki ben ne olursa olsun uyuyacağım. İkincisi dedik ki yani biz bu olaya dahil olmazsak bize zehir olacak bu uçak yolculuğu. Ya biz onlar gibi eğleneceğiz ya da zehir edeceğiz kendimize. Hayatımda yaşadığım en iyi uçak yolculuğu olabilir. Benle benim gibi düşünen bir tayfada onlar.
Niye ötekileştirildik lan şu anda? Ben ve yani diğerlerine uymayarak.
Yani ben ve benim gibi geleceğini düşünen insanlar olarak biz de evlilik teklifi şeyine girdik.
<laughs> Aynen. Biz işte gittik eğlenmeye çalışıyoruz falan böyle.
<laughs> Ya
Neyse.
<laughs> Çalışıyor.
nasıl böyle şey anlatıyor ya?
Aynen. Evet. Ama adamlar çok şey ya.
Ya işte ben daha bir şey söyleyeceğim.
JBL falan getirmişler uçakta. Ben
Evet, JBL getirmişler. Onu da Jimbulla diyorlar bu arada kendi aralarında.
<laughs> Jimbulla diyorlar. Biz şimdi orada tane yarışmacı arkadaşla birazcık böyle samimi olduk. Konuştuk, muhabbet ettik falan.
Annen yaşında.
Annem yaşında değil. <laughs> O 33 yaşında mı 34 yaşında mı ne?
<laughs>
Anne yaşı.
Yani annem
Çok da
Ne yani zorlasan?
Aynen.
değilmiş canım. Bence gayet makul yani.
çok da değil. Bence de makul. Biz o evet var.
Ya en az 10 yaş var. En az bu arada.
Biz böyle bir baktık iyi anlaşıyoruz falan.
Bir kere 18.
Evlilik teklifi edeyim.
Ben de <laughs> baktım iyi anlaşıyoruz.
<laughs> Yani baktık 11 saatlik yolculuğumuz var. Bu iş böyle geçmez. Hani evlenmemiz lazım ve bu işin bir adını koymamız gerekiyor.
Hayır şey aradan çıksın, <laughs> anladın mı?
<laughs> Soyumu devam ettirem.
<laughs>
Ya ben bir an böyle dedim ki hayatımda kaç defa böyle bir tecrübe yaşayabilirim diye. Ben bilmem kaç fit yukarıda, yani Bermuda
Bilmem kaç fit yukarıda. Okyanus.
Kerem daha önce hiç birisine evlenme teklif ettin mi?
şeytan üçgenin üzerinde. Yok benim ilkti. Ve ilk defa olmasına rağmen kabul olması çok hoşuma gitti benim.
İlk miydi?
Hani birde bir gibi bakıyorum. <laughs>
%100 değil.
Aynen doğru ama doğru, haklısın yani gerçekten.
%100 bir tabii iyi bir veri var elimde.
İyi oran iyi.
Ben evlilik teklifi ettim. Onu da şu an izleyelim.
Ama şimdi Come on! Yeah! Oraya gelene kadar da bayağı bir böyle danslar edildi.
Evet.
Şimdi kafalar falan da böyle fena değil.
Evet. Normal bir uçak yolculuğu düşünmeyin. Gerçekten sürekli eğlenilen, sürekli dans edilen parti gibi
Sürekli aynen. Böyle yani parti gibi yani ortam.
Ama şöyle, bu arada şöyle bir şey var.
aynen. Uçak parti.
Uçakta hani iki bölüm gibi düşün. Uçağın arka tarafı var. Arka tarafında deli gibi partiler dönüyor falan. Ön tarafında biz varız. Orada da biz kendi aramızda konuşuyoruz.
Çıt çıkmıyor.
İşte onlardan böyle duyabildiğimiz kadar birbirimize sohbet ediyoruz falan
O kadar.
<laughs> Aynen.
filan. Arkada böyle bir kıyamet koptu. Ama böyle hani bir şey oldu yani gerçekten falan. Ondan sonra döndük baktık, sonra birileri koşa koşa geldi. Kerem evlenme teklifi etti <laughs> falan.
Aynen biz böyle oturuyoruz Beto'yla. Onur geldi böyle işte şey yapıyor falan. Evlilik teklifi edildi lan falan arkada.
Aynen. Bir kutlandı hani bu durum. Tabii yani kabul de edilince ne hale mutlu olduk yani. Karşı tarafta böyle harbiden gelin vermiş gibi bir tarafa büründüler yani.
Aynen aynen.
Çok komikti yani.
Herkes coşkulu.
Yani herkes daha mutlu oldu.
Oğlum ben de şaşırdım bayağı böyle şahit olarak çağırmanı çünkü.
Havada nikah oldu yani resmen.
Tabii tabii.
<laughs> Yani.
Sonra ben orada böyle İreşya arkadaşımız bir öpme hareketine girdi. Ben
Öpme hareketi.
Öpme hareketi.
ya öpmeye çalıştı.
Harekatı olmasın.
Ben <laughs> timlerle beraber. Ben öyle bir şok oldum ki ne karşılık verebildiğim, böyle mal gibi baktım yani hani.
Ya çok garip bir video şu an görüyorsunuz herhalde.
Evet, çok garip bir video yani izlediğiniz video aynen.
Ben bu ara ara girdim onları, onlar aldı o hissiyatı yani ben söyleyeyim yani.
Ara ara girdik aynen.
Diyorum ki benim keroşum bu kadar odun değildi diyorum.
Yok odundum ya valla.
<laughs> Ben söyleyeyim.
Yani bilmiyorum Kerem bizi şaşırttın o noktada.
Benim için evet, benim için en ekstrem şu zamana kadar yaptığım.
E sen şöyle bir tane konduruverseydin şöyle.
Ya ben kondurdum da kayıtlarda yok şimdi. <laughs>
<laughs> Dur ben ne koyacağım biliyor musun videoya? O kadının nasıl aklına girdiğini, o nasıl etkilediğini koyacağım şimdi.
He.
O videoyu belki unutmuşsundur.
Aa nasıl yaptın?
Ya o
Öncesinde bu herhalde fermente edilmiş üzüm suyunun etkisiyle bir twerk şöleni gerçekleşti.
evet.
Bir saniye. Kim kime?
Kerem.
Şimdi onlar şimdi
Kerem'den kıza.
Aa!
hayır şöyle oldu.
Tabii.
Onlar bana bir yaptı.
Aa!
Ben şey dedim. Bu ne lan dedim ben.
Backfire yani.
Daha iyi.
Kerem sen neylisin?
Twerkception.
Yani ben yapınca böyle bütün Romanya böyle şok içinde oldu.
Türkler gerçekten çok iyi dans ediyorlar.
Aynen, çok iyiler falan oldu. Orada etkiledim.
Anladım. Demek ki
Böyle.
Bizi çok iyi temsil
oradan geldi.
Tabii.
Tabii ben iyi temsil ettim.
etmişsin kanki. Harikasın.
Yani kadıncağız nasıl etkilendiyse bilmem kaç fit yukarıda Kerem'le evlilik kabul etmeye kadar ve Kerem'i öpmeye
Ettim.
Kabul etti ama sonra Kerem'in karşılık vermemesi
çalışması
Kadını biraz üzdü.
ve kadın bozuldu sonra.
Kadın biraz üzdü. Ama biz sonra hallettik o meseleyi.
yaşadığı travma ve hayal kırıklığı. Yani kadın evlenmek istemiş, evlenmek istediği adam onu öpmüyor.
Bu da bir de İngiliz değil mi?
Yani.
İyi bir şey.
Şimdi Rişe'yi biz bu arada bulduk, getirdik. Kendisi şu an aşağıda resepsiyonda.
Ne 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 ne
<laughs>
Evet.
ne ne ne. Gelecek.
Gelinlikle gelse ya.
Lan gelse çok
Bu arada
Aa, gelmedi.
bomba olurdu lan.
İstanbul'a geldi, görüşemedik, denk getiremedik yani.
Gerçekten
Aa.
Hani aynen.
mi?
Vay.
Aa.
Bu arada videoyu kısaca bölüyoruz. Arkadaşlar Broz'a abone olmayı unutmayın. BROZ kanalı tüm hızıyla devam ediyor. Güzel içerikleriyle. Bunun için videoyu böldük.
Alper.
Beğenmeyi de unutmayın. Videoyu beğenin.
Değil mi?
Ben çocukken arkadaş kurbanı olduğum bir olay var. O geldi aklıma.
Hı.
Bizimkiler böyle saçma sapan şeylerden çok zevk alırlardı ve ben de hiç sevmezdim. İşte yok böyle kız kaçıran atalım.
Hah.
Torpil atalım kızların işte suratına atalım falan.
<laughs> Suratına.
Torpille.
Ha öyle yani bizim tayfa öyleydi.
Evet. <laughs> Direkt öldürücü bir tayfa.
Ha, aynen.
Afganistan'dan gelmiş lan.
Tabii bir günde molotof mu denesek falan böyle aralarında konuşuyorlar.
<laughs> Hayırlı.
Sonra dediler ki bu çok yükseğe çıkan bir tane şey almışlar, füze.
Kız kaçıran.
He, ama dediler ki bunu buradan atmayalım. Bizim köprü var üst tarafta, orası hem üst tarafta hem de köprü var. Dediler ki biz bunun köprünün üstünden atalım daha da yukarı çıksın falan.
En yukarı.
Ha, oraya gittik 2 kilometre yürüdük. Çocuğuz yani. Kaça gidiyoruz? Hoş geldiniz. 6'ya falan gidiyoruz yani ortaokul 5. sınıf falan o civar yani. 2 kilometre yürüdük. Akşam saat böyle 11-12 falan böyle geç de olmuş yaşımıza göre bayağı geç saatteyiz. Bizim bir tane bir arkadaşımız var. Sevgili Ozan Eser. Kardeşimdir.
Biliyorum.
Şeyi ayarlayamadı. Füzeyi ayarlayamadı tamam mı? Yani şeyin üstü biraz kapalı. Köprünün üstü kapalı. Tamam mı? Bu da çapraz oturtturdu onu tamam mı? Böyle hani sözde çaprazına böyle yapacak.
Ha, dışa gidecek o.
Ha, gidecek.
Evet.
Çapraz yukarı gitmesi lazımken şimdi şöyle bir yaktı diye böyle rotasını böyle çizdi. Karakola düştü. Bu karakolda bir
Aa!
Oo.
patladı tamam mı?
Aa!
Karakoldakiler şey oldu zannetti. Saldırı altındayız zannetti.
Terör saldırısı. <laughs> Çok olası.
Allah.
Biz de böyle 6 tane terörist zannediyoruz. Başladılar havaya ateş açmaya falan. Durun be işte bekleyin bilmem ne falan. Biz böyle hayvan gibi kaçıyoruz ama yani inanılmaz.
Kaçmak da hiç doğru değil. Yani <laughs> evet doğru.
Hiç ayı da ne yapacağım? Yani ya annem duyarsa ya babamın kulağına giderse falan.
Tabii. Çocuk aklına kaçarsın.
Çocuk haklı. Yani biz bayağı kaçtık. Bizim Ozan'la birisi daha vardı. Samet miydi? Hatırlamıyorum. Onların arkasından bildiğin ateş etmişler. Yani onlar daha yakındı.
Aa.
Yani bildiğin hani şöyle sıktıklarını iddia ediyorlar ama hani bilmiyorum ne kadar şimdi onlar da çocuk yani.
Oğlum silah aman o.
Hani şey... Aynen ya Ozan diyor ki yanımda böyle toz şeyi gördüm diyor. Hani böyle toprak kalktı diyor falan.
Has
Herhalde ayaklara doğru ateş ettiler. Çünkü bildiğin terörist zannettiler bizi yani.
Tabii canım.
Saldırıyoruz zannettiler karakola. Daha ne olsun? Sıkmaları için daha büyük sebep olamaz yani. <laughs> Sonrasında işte biz kaçtık aşağı doğru indik kaçtık. Beni Ozan arıyor. Arkadaş Mustafa var yanımda. Dedim ki açmayalım yerimizi bulabilirler. <laughs>
İzlediğim filmlerden öğrendiği kadarıyla.
Aynen öyle. Sonra dedim ki Mustafa aç ama 19 saniye geçerse konumumuz ele verilecek falan.
19 saniyeyi ben kendim
Evet.
Birisi belirtti mi bunu?
uydurdum.
Öyle bir filmde vardı işte 19 saniyeden sonra
Allah.
Abi.
yerinizi görebiliyorlar GPS'ten. Ben Mustafa'ya onu diyorum.
İnanılmaz.
Açıyoruz. Neredesiniz lan falan diyor. Sessiz alıyorum. Sakın söyleme şu an polisler konuşuyor.
İsim verme falan diyor böyle.
<laughs> İsim verme Ozan falan.
Bağcı.
Ya böyle kendimiz oğlum o sırada böyle inşaatın içinde saklanıyoruz yani tam bir aksiyon filminin içindeyiz.
Oo.
Kendi çocuğuz yani öyle düşünün. Sonra neyse anladık bunun etrafında polis molis yok yani. Buluştuk. Ozan'ı dövdük ve konuyu kapattık. <laughs> Ama Ozan'ın da babası polisti işte falan.
Hadi.
Babasına haber gitti falan. Yine Ozan da yağ yedi ama bizimkiler duymadı. Şimdi duydular. Sıkıntı yok.
Merhaba.
<laughs>
Kaçış peki oradan mı çıktı?
Kaçış tabii. Kaçışın temeli oradan geliyor.
<laughs> Oradan geliyor.
Aynen.
<laughs> Bir yer etmiş burada çünkü.
Allah'ım.
Özel timlerden kaçış yani. İçerikler böyle çıkıyor. <laughs> Travmatik.
Allah'ım ya.
<laughs> Neydi?
O zaman ben soft bir şey anlatayım mı?
Tabii araya bir küçük bir geçiş.
Tabii ki.
Biz de daha çılgın anılarımı hatırlayana kadar şimdilik bunu anlatıyorum. Kuzenimle bizim seslerimiz birbirine çok benziyor. Ve konuşma şekillerimiz de birbirine çok benziyor. Birlikte şey olduğumuz için, işte çok fazla vakit geçirdiğimiz için herhalde. Beni kuzenim zannediyorlar, işte kuzenimi ben zannediyorlar falan. Biz de şey yapıyorduk çocukken. Alıyorduk telefonu, işte benim arkadaşlarımı kuzenim arardı. Onlar da sanki benmişim gibi konuşurdu ve hiçbir şekilde anlamazlardı. Ben de İrem'inkilerle konuşurdum falan. Böyle milleti kandırıyorduk. Ama kandırdığımızı bir tek biz biliyorduk.
Bu çılgın değil bu arada.
Bu çılgın da yaşına göre çılgın.
Yani kendince.
Ya yaşını
<laughs>
Aynen.
gayet güzel bence.
Tabii o yaşa göre iyi bir çılgınlık yani.
Tanımlıyor değil mi?
Aynen.
Evet.
Yaşına göre iyiydi bence.
Ben soft bekliyordum ama bu kadar soft beklemiyordum.
Peki başınıza bir şey geldi mi? Yani hiç bundan dolayı başınız belaya girdi mesela.
He. Başımız belaya girmedi ama başımızın belaya girdiği kuzenimle çok anılarımız var. Onları bulacağım.
Tamam. Onları bir şey research et.
Ama
Hafızamı tekrar şey yapıyorum.
Olmadı ikinci bölümü çekeceğiz gibi. Bunu güzel iz çünkü hani anıları iyiymiş.
Tamam.
ya şimdi bundan sonra ben de şey anlatacaktım.
Tamam.
Çevik kuvvetten dayak falan anlatacaktım da.
<laughs> Yok, buna girmeyin.
Şimdi girmiyorum.
Şimdi düştü tekrar.
<laughs>
Sen çevik kuvvetten dayak mı yedin
Hayır.
Ben bak senin yemin ederim ki
lan?
Hayır.
biliyorum senin şeyinin çok büyük olacağını düşünüyorum.
Aynen, Betül aradan çıkmak
<laughs> Yumuşattı.
Araya soft geçiş yapmak için hemen girdim
istedi yani.
Dur dur ben o kadar ağır girmeyeyim ya dur.
konuya.
Sen çevik kuvvetten dayak yememişsindir ya arıyor.
Evet dur. İkinci bölüme bir şey kalsın.
Şey o zaman jandarma da yok hayır.
Ha, jandarmadan yediğin dayağı
O olabilir.
Yok.
Şey zabıtadan falan dayak yiyebilirsin, onlar okey.
Sivilden yediğimi anlatayım.
zabıtadan kaçtı. <laughs>
<laughs> Araya bir serpiştireyim.
Mesela geçiş daha iyi bence.
Gören de seni şey zannedecek ha. Her hafta böyle bir
Her hafta politik bir olaya karışıyormuş gibi.
Oğlum ama yani
Hakikaten ya.
Sen o yüzden kaçışta iyisin.
biraz hızlıydı benim liste oğlum.
Oğlum adam
Adam defalarca
<laughs>
sürekli kaçıyor çünkü.
kaçmış.
Bu arada ha bak mesela onu antrenmanı yaptığım bir anımdan bahsedeyim size.
Evet.
Evet.
Gene ben de işte şeydeyim bir ortaokulda falan kaçtı 8. sınıfta mı ne? İşte bizde arkadaşlar tabii kan kaynamaya başladı. Ergenlik böyle kicks in böyle yani vuruyor bizi falan. Ne yapmamız lazım? İlla bir serserilik yapacağız bu arada yani çocuk aklı.
Evet.
Hep bu tarz şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar biz gece vakti gene çıktık. Gene tam bu serserilik saatleri sizin saatlerle aynı.
Bizim Marmaris'te de çok şey var böyle işte limon bahçesi, mandalina bahçesi falan böyle. Elini atsan limon geliyor. Dedik ki bunu bir yerlere atalım falan böyle sağdan, sağdan soldan koparıp falan.
Ha, limonu alıp ha.
Aynen. Böyle milleti korkutalım gece vakti falan böyle öyle bir kafa.
Fırlatmaca.
Neyse biz aldık böyle hoodie'lere giydik. Hoodie'lerin buralara cepleri var ya buraya.
Full.
Biz limonları koyduk işte. Hepimizin burada 5'er kilo limon var böyle.
Ulan bari taş atın.
<laughs> Yani, hayır
Hani bunda
Yok.
taş kırar diye düşündük. Ama
Limon ya hafif.
limon evet doğru, hafif yaralar.
yani taş böyle vur ses çıkar biter.
Evet. Doğru.
Ama limon ağır böyle yani. Marmaris limonlar da böyle yani beyzbol topu gibi falan böyle.
Büyük.
Depoladık neyse işte teker teker atıyoruz koşuyoruz böyle hey hey falan yapıyoruz. En sonunda ben bir evi gözüme kestirdim. İçeride de atletli bir dayı böyle televizyon izliyor. Dedim dayı sıçtım ağzına. <laughs>
<laughs> Senin gününü mahvedeceğim.
Ya bekle beni.
Aynen.
Akşamını rezil edeceğim.
Ama bizde refleks şey.
Tuvalete gidemeyeceksin.
At kaç direkt yani.
E tabi.
Bakma izleme falan böyle hepsi yüzü görecek. Neyse ben aldım böyle <laughs> yaptım böyle. Destur attım falan böyle. Tam kaçmaya başladık. İlk adımı attım kapıyı çevirdim. Rak diye bir ses geldi. Sen gel dev gibi cam böyle adamın salon camı. Aşağı in.
Hayda.
Ay
Limonla bir de.
<laughs> Limonla.
yazık ya.
Limonun tam ucuna denk getirmişsin bak.
Aa. Aynen.
Hani limonu havada düşünüyorum tam o böyle o noktası.
Ama evet. O döndü ucu vurdu şöyle <laughs> yani.
<laughs> Aynen falan. Yani öyle bir şey olması lazım.
Yani limon da bu ara şey olmuş falan böyle hani böyle tam o evresindeydi falan.
Sağlam.
İyi seçemedim limonu.
Ulan yazık lan.
Evet ya.
Ben ya,
İnsan hani neye uğradığını şaşırmış.
<laughs> Aynen, gecenin bir vakti cam
neyse oğlum yani.
<laughs> Evet.
kırılıyor.
Hani altına sıçtı adam.
Ah, ben de altıma sıçarım.
Sonra bir lan diye bir ses çıktı zaten biz orada. Vites attık direkt böyle koşturmaca falan.
Yakaladı mı?
Sonra biz işte ara sokaklara falan girdik. Her neyse. Sonra şey yaptık böyle ne olur ne olmaz işte birisi bizi arar falan böyle. Limonları falan boşalttık ellerimizdeki.
Yani.
İşte her neyse ondan sonra olma ya abi
DNA izleri silindi falan.
Hayır bir de sen de sarışın çocuksun böyle direkt hani kendini
temizledik. Mühimmatı attık.
Hani fosforlu gibi
belli edecek. Aynen
Ha
göze batar.
fosforlu gibi.
siyah giydik.
<laughs>
<laughs> Acemi miyiz?
Acı.
Gece karanlığında direkt kuruyu çekip böyle karanlıkta.
Ege ama şey fosforlu ayakkabıları giymiş.
Ege yok, Ege yok ya.
<laughs> Ha yok mu?
Ege olsa o da belli olurdu bu arada.
Ege bak başka. Direkt
Hani o boyu uzun.
Aynen.
ya mahallede ve Serhat diye arkadaşım benim.
Ya aynen boyu uzununda.
Aynen.
Neyse en sonunda böyle baktık böyle şey bir motorun teki mahallede tur atıyor. Baktık işte en sonunda böyle ara sokaklarına git bir ara caddeye çıktık o motorlu gelmez mi yanımıza bizim? Geldi baktık adam surat sinirli dedik Allah sıçtık bu adam. Neyse dedik limon limon yok. Yalan söyleriz kaçarız falan böyle. Adam dedi gelin buraya bize ha abi ne oldu falan böyle. Dedi burada koşanlar gördünüz mü falan. Dedik yo abi görmedik. Siz mi attınız lan limon? Dedim abi yo. Dedi bir gelin.
Hadi.
Gelin dedi. Ver elleri dedi. Aldı bizim eli.
Oo.
Aa.
Bir kokladı.
Adamı tebrik ediyorum ben adamı.
Eyvahlar. Gerçekten tebrik ediyorum.
Allah aldı limon kokusunu direkt.
Aa.
Of.
Eyvah inanmıyorum.
Biz işte oradan telefonu açtı böyle işte yalandan böyle 155 çevirdi falan böyle. Sonra baktık sildi falan. Sonra aramaya bastı. Orada anladık anladık.
Ha.
Çocuk göz korkutacak falan böyle.
İyi bari.
Biz ama gene göz korkusuna başladık. Şimdi genç olunca da abi bu arada yani yaptığımız şey çok salakça bir şey.
Evet.
Tabii canım.
Çok ayıp ya.
Evet çok ayıp da aynen.
Yani.
Bunun aynısını ben birkaç ay önce yaşadım ya senin söylediğini.
Nasıl ya?
Birisi bizim cama şey attı, taş atıyor, tamam mı? Dedik sıçtım ağzınıza.
Ve yağmur yağıyor böyle deli gibi.
Ya aynen işi gücü yok. Ulan o zaman da şey var. Akşam 8'den 9'dan sonra kapama var ya.
Yes. Yasak var.
Hani saat 11'de gece muhtemelen çocuklar işte beni de tanıyorlar.
Aynen.
Aa, Alper abinin camına taş atıp Ona koyayım falan diye böyle şey yapıyorlar.
Çünkü niye tanıyoruz?
Ha.
<laughs>
<laughs> Aynen. Ya, muhtemelen ya da Enes Batur'un fanı da olabilir. Yani beni sevmeyen. İndim. Bir de şeyliyim, şapkalıyım, böyle yürüyorum yanlarında. Bizim böyle iki yan sokaktan böyle taş maş var. Onlar kesin dedim hani çünkü yanlarında da taş birikintisi var.
Ha topluyorlar mı?
Ha, yani böyle bir inşaattan
Ha.
Soruyorum.
alabilecekleri taş birikintisi var. Bunlar da onların yanında sohbet ediyor yani. Böyle 15 dakikada bir oradan birkaç tane alıp gelip atıyorlar anladığım kadarıyla.
Ama bu arada korkutucuydu yani mesela.
Aynen. Tabii canım gece gece gece.
Gece vakti.
Böyle tuttum bunları.
Öyle yumuşak atmıyorlar. Yani küçük küçük bir şey gelmiyor. Bam bam diye geliyor.
Evet, bam bam atıyorlar. Tuttum bunları. Siz mi atıyorsunuz lan taşları dedim. Ne taşı abi dedi. <laughs> Ay seni dedim.
<laughs> Ama elde 5 tane var.
Ver ellerini.
Aynen. Çocuğun eli titriyor tamam mı? Eller titreyince korkudan taşlar şakır şukur etmeye başladı.
Ver.
<laughs> Dedim açtın elini dedim. Taşlar çünkü ses geliyor yani. Şakır şukur taş. Ha abi falan dedi. Şöyle bıraktı böyle yere taşlar döküldü falan. Dedim oğlum bak sizi bir daha burada görmeyeceğim falan dedim. Bıraktım. Ben de böyle bir korkuttum bıraktım.
Allah'ım.
O onu anımsattı.
Ay Allah'ım ya.
<laughs>
Aynı şey. Ya bu arada herkes bu evden geçiyor bu arada ya.
Ama aynen gençlikte. Evet.
Öyle bir şey var.
Mesela ben de servislere kar topu atıyordum kar yağdığı zaman.
Ha mesela yani.
Tabii tabii.
Abi bir de içine denk gelince ooo falan diye seviniyorduk yani. Ne hayvanmışız yani.
Yani biz yaptığımız çok büyük bir ayıbı söyleyeyim. Biz abimle sevgili Ahmet Rende, o da yaşın, hadi ben çocuğum, o benden 8 yaş büyük yani. Yuh yani. Hani ben yaparım da sen yani yuh yani.
Olmaması gereken.
Önümüzde bizim şey kurulur, cuma pazarı. Cuma pazarına portakal falan atıyorduk biz abimle.
Doğru.
Ve 4.
Oo, o da iyiymiş.
kattan birisinin kafasına gelse ölür la.
Oğlum Alper'lerin o evi gör.
Çok iyiymiş.
Yani harbiden böyle artık mermi gibi olur o portakal yerde.
Oğlum portakal, hadi limon da değil ama
Alev alıyor değil mi?
<laughs> Göktaşı.
portakal ya. Hani yok karpuz atsaymışız yuh yani.
Biz de yapıyorduk ya, biz kiraz falan atıyorduk.
Ay Allah'ım ya.
<laughs> Aynen siz de.
Siz olun yap. Yani, hayır, hep softlar.
Bizim de küçük.
Hani bak bu bizim hikayelere bak.
Aynen.
Kiraz.
Bir de hani şey <laughs>
Çekirdeğini tükürüyorduk.
Riyaz şey mi?
bir de
8. sınıfta bazuka sıkıyor.
Evet, öyle yapıyorduk.
böyle iğnelerden tüp tüp falan atıp böyle arkadaşı gözünden vuruyoruz biz erkekler.
Çekirdeğini.
Bunlar böyle kiraz çöpü atıyorduk biz de falan.
Aynen. Ben yakın arkadaşım bazukayla vurdum.
Allah'ım ya.
<laughs>
Ama şimdi erkeklerin yaptığı şey de başka ya.
Şurası yok artık falan.
Bro bu benim protez mesela.
<laughs> Benim kuzenim Lezgin. Biliyorsunuz Lezgin'i. Benim dedemin, Lezgin inanılmaz ateşli oynar. Şurayı yakar, burayı yakar. Bak şimdi bu kibriti şöyle yakacağım falan der böyle.
Aynen mesela geldiğimiz zaman hep böyle bir çakmak tutar ya.
Şurasıyla yakar falan. Dedemin şeyi bir baktık evden alev çıkıyor. <laughs> Dedik ki ha Lezgin'in işi falan. Lezgin tuvalette hacetlenirken tülü yakmış adamı.
Sıkıntılı.
Ay o da harbiden lups ya.
Ha. Sıkıntılı. Aynen.
Aynen.
Oradan bütün böyle ahşap mobilya falan.
Aa.
İnanmıyorum.
Şey yandı yani. Dedemin evinin Mardin'de
Gerçekten mi?
banyosu yandı.
İnanılmaz bir.
Ay
İnanılmaz bir.
Komple.
yazık ya.
Allah'ım ya.
Zaten Lezgin öyle bir çocuktu. Hala da öyle.
Evet.
Geçen baktım bizim de yeni ev hayırlı olsun diye yakıyor böyle falan.
<laughs> Kibritleri gösteriyor.
Vuruyor demiş öyle.
<laughs> Bakayım ha yanmadı sağlam falan diyor böyle.
İnşallah.
Allah'ım ya.
Alper bu evi iyi yapmışsınız, yanmıyor falan diyor. Bizim de böyleymiş anılar. Daha tabii.
Neyse bu arada tavsiyemizi verelim ya arkadaşlar, biz bunları yaptık falan da harbiden çok sorumsuzca düşünerek yaptığımız şeyler böyle işte yangın gibi mesela böyle kötü sonuçları olabiliyor.
Aynen.
Yani yaparken en azından bir ondan Şey bir o yönünü düşünün. Hani bir şeye zarar verir miyim,
Evet.
Tabii canım.
eder miyim?
Kesinlikle.
Adam kalp krizi geçip ölebilirdi belki. Siz mesela
Yani.
Tabii tabii.
camını indirmişsiniz.
Tabii.
Evet ya.
Siz olun, böyle şeyler yapmayın.
Aynen.
Çocukken ne yazık ki böyle olabiliyor ama.
Ya insan macera yaşamak istiyor gerçekten, böyle bir heyecanlanmak falan istiyor ama hani gerçekten şey sonuçlarını bilemiyorsun yani
Bu evreler olabiliyor.
Evet.
Aynen.
çok ciddi bir şey de olabilir.
Bu yüzden Alper abiniz de Kaçış Junior yapacak yakında.
Biz ucuz atlatmışız.
<laughs> Siz enerjinizi atın diye.
Bütün stresinizi <laughs> Kaçış Junior'da atabilirsiniz.
<laughs> UPR'a yapılabilir.
Olabilir.
Yapık. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda eğer devamı gelsin istiyorsanız tabii o ayrı mesele. Çekilir gibi bir sürü anı var daha.
Var var.
İkincisini istiyorsanız yorumlarda buluşuyoruz. Kanala abone olup bizi takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.
Öpüyoruz.
Hoşçakalın.